Minimalizm esasen 1960'lı yıllarda modern sanat eserlerinde ve müzikte kullanılmaya başlanılan bir akımdır. Ancak bu akım zaman içerisinde günlük hayatımıza da adapte olmaya başlamış ve günümüzde pek çok birey yaşam tarzı olarak benimsemiştir. Tüketim çılgınlığının ve her zaman daha da çoğuna sahip olma isteğinin önüne geçen bu yaşam tarzı, bireylerin mutluluğun sadelik ile birlikte gelen özgürlükte olduğunu anlamalarını sağlayan bir felsefedir. İnsanlığı modern çağın gereksiz kalabalığından kurtaracak olan minimalist yaşam felsefesi, daha düzenli ve daha kaliteli bir yaşam vaat etmektedir. Ayrıca minimalizmin biçimciliğe karşı tepki olarak ortaya çıktığı da söylenebilir. Sadeliğin ön planda olduğu minimalist sanat akımı, Alman düşünür Hegel tarafından sade ancak basit olmayan, yalın fakat yavan olmayan bir güzellik anlayışı olarak oldukça açık bir şekilde ifade edilmiştir. Peki minimalizm tam olarak nedir? Minimalist bir yaşam sürmek için neler yapılması gerekir? Fazla eşyalardan kurtul, az çoktur felsefesini benimse. Kıyafetlerini ayıkla ve gerçekten ihtiyacın olmayanları onlara ihtiyacı olanlara ulaştır. Birinin çöpü bir başkasının hazinesidir. Egzersiz veya meditasyon yap ve sağlıklı yaşam için beslenmeni düzenle. Satın alma davranışını değiştir. Alışveriş listen olmadan alışverişe çıkma ve ihtiyaç mı, haz mı denkleminin sonucundan emin olmadan satın alma. Sosyal medya veya internet detoksu yap. Anı biriktir. O anların fotoğraflarını son model makinanla değil, gözlerinle çek ve zihninde arşivle. Sadece eşyalarında değil, gerçekten seni geliştirmeyen veya aşağı çeken insanlardan da uzaklaş. Samimi az dost, sahte binlerce arkadaştan iyidir. Tüm bu maddeleri hayatımızda uygulayarak amacına hitap eden eşyalara, gerçek dostlara, daha fazla zamana, daha fazla düzene, huzura, rahatlığa, daha az karmaşaya sahip olacağız. Ancak tüm bunların ötesinde yaşadığımız dünyada minimalizm neredeyse uygulanması zor bir durum haline geliyor. Toplumda kabul görme, markalaşma ihtiyacını doğuruyor. Kendine yeten ile idare olmanın azla yetinmek olduğu düşünülüyor. Bu belli kalıplar da en nihayetinde belli sonuçları doğuruyor.
Merhaba, benim adım Fatma. Minimalist Yaşam videomuza hoş geldiniz. Aslında ben biraz bu konuda yanlış olabilirim. Çünkü çok minimalist yaşadığım söylenemez. Size aldığım eşyadan birkaç bir şey göstermek istiyorum. Hangisinden başlasam diye bilmiyorum. <laughs> Mesela makyaj silmek için bunu kullanıyorum. Aslında şunu da kullanıyorum. Evet, diyeceksiniz niye iki tane ayrı makyaj sileceğiniz var ama bunu mesela direkt yüzüme sürerken yıkayabilirim. Bunu da illa pamuklarla yapmam lazım. Bir akşam canım yüzümü yıkamak istiyor, öbür akşam da yüzümü silmek istiyorum. Karar veremediğim için ikisinden de aldım. Artık canım nasıl isterse diye. Ha tabii onu makyaj sildikten sonra bir peeling de lazım cilde. Kızlar bilir tabii ki de. Burada bir Neutrogena markamız, bir L'Oreal markamız var. Hangi marka daha iyi olduğuna karar veremediğim için ikisinden de aldım. Açıkçası hala karar veremedim. O yüzden ikisini de arada bir kullanıyorum. Yani pek de iyi geldi sayılmaz. Neyse. Tamam, devam edelim. Ciltten. Vücudum için bunu kullanıyorum. Bu normal bir şey. Zeytinyağlı. Ondan aldım. Gelelim makyaj konusuna. Şimdi yani bence fondöten sürmeden önce kızlar bir baz yapmak zorundadır. Ondan bir şundan var. Bir de bundan var. Bir de bundan var. Yine hangi markanın iyi olduğunu karar veremediğim için 3 tane aldım. Bu marka Türkiye'de yok. Yurt dışından geldiği için bunu aldım. Zaten öbürküsü de Flormar. Türkiye'de olan bir marka. Açıkçası karar veremedim. Arada bir canım hangisini isterse onu kullanmak için aldım. Evet, 3 tanesi normalde gerek yok. Şu an ben de farkına varıyorum ama yani ben zorlanmayayım diye yaptım öyle. Ardından makyajım tutsun diye şu var. Hatta şu an fark ediyorum ki 2 tane varmış. Yine ayrı markadan. Neden gerek var? Şu an o soruyu size ben de cevaplayamayacağım. Ama dükkanlara giriyorum. Her girdiğim dükkanda da bir şey alma gereği duyuyorum açıkçası. Hani boşuna girmiş olmayayım diye. Sürekli dışarı çıkmış olmayayım diye. Maalesef ki sürekli dışarı çıkıyorum. Neyse. Öyle. Gelelim fondötenlere. 1, 2, 3. Aa, 4 de varmış. Bunlar fondötenlerim. Neden 4 tane var diyeceksiniz. Hepsi ayrı ton. Belki çok saçma, hepsi bütün tonlarda cildime uyuyor açıkçası. Bazen daha koyu yapmak istiyorum. Bazen daha açık tenli olmak istiyorum. O yüzden bazen de hepsini karıştırıyorum. Bence gerek var. Yani kesinlikle gerek var. Hatta az bile yani diye düşünüyorum. Yani param var, alıyorum. Kime ne aslında? Yapacak bir şey yok. Ojelerim çok renkte var. Ki bu ama her kızda vardır. Zaten onlar pahalı bir şey değil. Saçlarım için ayrıyetten Yağ kullanıyorum. İki ayrı yağım var. Neden iki tane ayrı yağ? Birisi badem yağlı, birisi argan yağlı. İkisinde de bence gerek var. Bir gün ondan, bir gün bundan olabilir. Bu yağı da yani serisiyle birlikte aldım. Şimdi ayrı ayrı satılıyordu şampuanlarıyla birlikte. Şu kırmızılar. Birisi şampuan, birisi yumuşatıcı yani saç kremi. Ayrı ayrı almak varken, yani varken diyorum set olarak almak varken niye ayrı ayrı alayım ki diye düşündüm. Alt üstü 200 lira daha fazla verecektim. Üçünü birden aldım. Ha, pek kullanım sayılmaz ama dursun bence kenarda, illaki bir gün lazım olur diye düşünüyorum. Bunları aldım. Saçı iyi geliyormuş diye. Ama sonra bunun daha da iyi geldiğini düşündüm. Bunu da aldım. Bu krem de bunlara ait olduğu için aldım. Düzleştirdiği için. Bunu saçım daha dolgun çıksın diye aldım. Yani ha bir de kur aldım tabii ki. Bir Pantene bir de bundan. Hangisi daha iyi bilemedim. İkisinin içinde de ayrı şeyler var. Bence ikisine de gerek var. Bir ondan bir bundan kullanıyorum. Yani birisi bitince öbürküsünü kullanırım diye aldım açıkçası. Niye olmasın ki? Hatta üçüncü de varmış. Bu da. Bu da yurt dışından geldiği için aldım. Yani geriye kalan farlarım var. Onlardan bayağı birçok var. Çünkü renkleri değişik. Bence her renkten ihtiyacı var bir kızın. Kesinlikle. Evet. Yani ojelerimi bilerek yani birkaç diyeceksiniz şimdi hepsi aynı ton neredeyse. Evet, hepsi gerçekten neredeyse aynı ton. Ama hepsi ayrı markalardan. Ve markalar bence çok önemli. Çünkü size şöyle göstereyim. Aynı ton yazsa bile başka renk çıkıyor kesinlikle. Ya bence her renkte kullanılır. Şöyle göstereyim. Uygulamayı patateslerde yaparım da. <laughs> Şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi biraz açık kalıyor. Gelelim o zaman bu tona. Halbuki aynı ton arkadaşlar. Neredeyse. Bu çok daha koyu kalıyor. Uygulamadan önce makyajını denemek istiyorsanız kesinlikle patatesli deneyin. Çok güzel oluyor. Hatta soyduktan sonra, kuruttuktan sonra daha da güzel olur. Ben canı sıkıldığımda patatesle makyaj bile yapıyorum. Kaş falan boyuyorum. Çok güzel oluyor. <laughs> Şöyle. 3 ayrı ton çıktı burada. Halbuki hepsi de neredeyse aynı ton. O yüzden bence bir ojeden aynı tondan 3 tane değişik markadan evet gerek var diye düşünüyorum. Bu patatesten kaş boyamalık söyleyeyim ama şu an o kadar vaktim yok maalesef, yoksa size onu da gösterirdim. <laughs> Yani tarak olarak kesinlikle, yani evet birazcık daha pahalı bir tarak. Aynen daha ucuzunu da alabilirdim. Ama neden daha ucuzunu alayım ki eğer bu saçlarıma daha iyi geliyorsa? Ki insan maddi gücü varsa bunu niye yapmasın yani bence. O yüzden aldım. Yani minimalist yaşam, evet farkındayım ben de. Benim birçok şeyden cidden birazcık fazla var, aynen. Ama minimalist yaşama gerek yok. Gerek olsa yaşardım ama gerek yok. O yüzden de yani teşekkür ederim. Bu kadar benden.
Minimalizmin hedef aldığı ihtiyacım varcılığa yönelik çekilmiş olan bu kısa videoda aslında gördüğümüz şey kendimiziz. Hiçbir zaman önüne geçemeyeceğimiz ihtiyaçlarımız ve doyurulamayan tatminkarlığımız. Umarız bir gün konunun bu olmadığının farkına varırız.